Herkesi, özellikle yerli yabancı turistleri Kars'a davet ediyoruz. Bence dünya gözüyle herkes bu e, el emeği, göz nuru, bu yöreye ait bu lezzetleri tatmalı. Geldiklerine asla pişman olmayacaklar. Gelmeyenler bu lezzetleri kaçırdıkları için bence farkında olmadıkları bir pişmanlık içerisinde olacakları inancındayım. Hep herkesi Kars'a davet ediyoruz. Bu lezzetleri tatmaya davet ediyoruz.
Bal ve yedi çeşit baharattan oluşan karışımımızı döküyoruz.
Buyurun Sayın Başsavcım, lütfen istirham ediyorum.
Sayın Valim, buyurun. Hanım eli bizim
Dilek ablam.
Dilek Hanım'ın da.
Vallahi çok hafif. Hala güzel.
Evet. Sayın Valim.
Bu da şirin pilavı. Ee,
O gafile haddini aslında müftüm daha iyi bildirir yani.
Sayın Valim, bunun pirinci İran'dan geliyor. Basmati pirinci sütle pişiriyoruz. Evet. Çok hafiftir pirinci de.
Gibi mi?
Ona benzer ama içeriği farklı, kıymalı ve
Yanlış anlamayın. Hepsi birbirinden lezzetlidir. Sadece farklı gördüklerimi tadıyorum.
Evet.
Yoksa taş köftede yedik. Bunlardan da yedik.
Bu evvel, e, erişte aşı.
Başkanım.
Evvel, içinde evelik otu var, ısırgan otu var.
Haşılımız, bu da eveli çorbamız.
Başkanım,
Nedir bu?
Haşıl.
Hep bana tattırmayın. Protokolümüzün diğer üyeleri
Haşıl, Yarma yapılıyor.
Yarmayla yapılıyor. suyla.
Pardon.
Sarımsaklı yoğurt, tereyağı.
Evet.
Bu da
Eveli
Helva müthiş görünüyor.
Ya tadın lütfen. Yani hepsini bana tattırmayın.
Bu da anne ocak başının.
Normalde
Anne ocak başı.
Tebrik ediyorum.
Sayın Valim buyurun.
Ben helva tadacağım, bana kaşık ver.
Haşıl yapmış, haşıl.
Haşıl. Kaşık istiyorum.
Başkanım, helva çok kral.
Haşıl, haşıl.
Haşıl doldur, haşıl doldur.
Evet.
Haşıl anlatın.
Haşılı ben anlatayım. Yarmayı suya koyarsınız, o pişer. Sonra ama iki saat, üç saat pişirebildiğiniz kadar pişirirsiniz. Evet.
Yarma aşı birazcık da e, Şeye benziyor.
Tereyağı. Ee, keşkeğe.
Keşkeğe benziyor.
Keşkek et suyuyla yapılır, bizimki etsiz yapılır.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ya biz bugün perişan olacağız ya. Bütün standartları yersek.
Allah'ın
Müdürüm.
Gayet güzel yapmış.
Sayın müdürüm, attım tadını.
Tabii bunu vereyim.
Şunu teşekkür ederim.
Sayın Valim kaşığınız buyurun.
O nedir ya? Oo, çok büyük ya. Ne yapıyorsun?
Yarmayla yapılıyor efendim.
Çok güzel. Mantı havası var.
Aynen öyle.
Bunu vereyim.
Şöyle koyalım.
Tamam. Eyvallah.
Afiyet olsun.
Şundan al. Buyurun.
Piti anlatayım. Piti e, İncik, kuzu inciği kaynatıyoruz. E, kendi suyuyla zerdeçal, kuru soğan, e, nohutla beraber haşlıyoruz. Haşladıktan sonra birleştirip kaplara koyup fırına sürüyoruz. Fırına sürdükten sonra lavaşını doğrayıp tabağa koyuyoruz. Üzerine dökerek ilave ediyoruz. Servise hazır oluyor. Tadı mükemmel. Bizim yöremize ait e, yemeğimizdir. Çok lezzetlidir.
Piti ve bozbaş ayrı mı?
Bozbaş aynı.
Aynı.
İkisi de aynı. Bizim yöremizde piti derler. Hani e, bu e, piti de derler. E, bozbaş da derler.
Kaz evi standındayız. Neler var?
Ee, kaz evinde tabii ki kaz var. Ee, kendi yaptığımız erişteyle yapılan e, yeşil mercimekli patatesli eriştemiz var. Ketemiz var, helvamız var, sütlacımız var. Kendi yoğurdu, kendi mayaladığımız yoğurdumuz var. Reyhan şerbetimiz var. Kaz evinde her şey var.
Var da var.
<laughs> Var da var.
Sağ olun. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizin de emeğinize sağlık.
Bu pörtletmemiz kuzu inciğinden yapılan, kendi suyunda pişip haşlanıp kendi suyunda olan bir yemeğimiz. Ekstradan ne yağımız ne hiçbir şeyimiz yok. Çok az baharatlandırdığımız bir yemeğimiz pörtletme. Soğuk çorbamız yine yöremizin güzel çorbalarından biri olan soğuk çorbamız. İçeriğini anlatayım mı? Ha, içinde nohut, pirinç, e, kemik suyu, yedi çeşit doğamızda biten otlarımızdan, e, yoğurt eşliğinde, sarımsak eşliğinde kullandığımız. Müsemme pilavımız yine kuru meyvelerle, pirinç pilavıyla özel bir pilav bu. E, basmati pirinciyle yapılan bir pilavımız. Güzel bir e, özel günlerde özel misafirlerimize hazırlamış olduğumuz güzel yemeğimiz.
Teşekkür ederim.
Reyhan şerbetimiz var ayrıca yanında olmazsa olmazlarından.
Allah Allah. Söyleyeyim mi? Vallahi billahi.
Ya kim anlatacak burada?
Ya arkadaşlar, Allah mekanlarınızı cennet eylesin ya. Böyle bir lezzet yok ya.
Kars yemekleri leziz.
Bir de iki tane de hamburger alabilir miyiz? Biraz. Çok güzel, çok lezzetli. Zaten el lezzeti güzel. Biz de müşteri olarak gidiyoruz zaten.
Başkanıma selam söyleyin, Aziz Başkanıma. Bu mutlaka burada tezgahlarda arz endam etsin.
Serhat az geçelim.
Hem sizin ekonominize de katkı sağlar.
Patent başvurumuzu yaptık, yasal sürecimizi bekliyoruz.
Olur. Ama bu olsun, müthiş bir şey bu. Çok güzel.
Yani benim amacımızla beraber.
Bu Selim Kültür Evi'ne özel mantımız diyorum.
Dur daha gaz var.
Bu ahıska mantısı,
Müdür bey kendini gaza saklıyor, ben sana diyeyim.
Ağız
hangelimiz, evet, bu patatesli.
Haşıla da bakalım. Buranın haşılığına da bakalım.
Bu da zaten Kars'ın helvası, her şeyimiz.
Güzel. Bu da güzel olmuş.
Evet.
Yedikçe yiyeceğiz biz.
Bu Haşıl.
Bu haşıl, haşıl, haşıl. Velibağımız.
He, o da var. Tamam.
Müdürüm lütfen. Velibağı yemeseniz pişman olursunuz. Şundan tadın.
Bak bunu ye. Bunu ye.
Sandalye kaldır.
Çok harika.
Ya ellerinize sağlık ya. Bu neydi ya?
Çok yakın.
Geleceğim oraya.
Başım üstüne.
Her zaman böyle yemekler var mı orada?
Her zaman.
Siparişle mi geliyorsunuz?
Bir telefonla yetiyor.
Telefon, o zaman kartınızı verin bana hemen.
Tamam.
Var mı telefon numarası?
Sayın Valim nasıl buldunuz?
Kültür Evi otuz altı.
İnternetten çıkıyor.
Tamam.
Efendim, herkesi, özellikle yerli yabancı turistleri Kars'a davet ediyoruz. Bence dünya gözüyle herkes bu e, el emeği, göz nuru, bu yöreye ait bu lezzetleri tatmalı. Geldiklerine asla pişman olmayacaklar. Gelmeyenler bu lezzetleri kaçırdıkları için bence farkında olmadıkları bir pişmanlık içerisinde olacakları inancındayım. Hep herkesi Kars'a davet ediyoruz. Bu lezzetleri tatmaya davet ediyoruz.
Ben de sizleri Selim'e davet ediyorum.
İnşallah geleceğiz.
Kültür evine.
Peki buna katmer,
Neyi?
E, helva.
Aldım, orada aldım.
buna katmer mi diyorsunuz?
Bu feseli.
Feseli.
Bu da Kars'a özgü bir tereyağıyla.
Bu da tereyağıyla açtığınız hamurdan
Aynen öyle.
Geldim, geldim.
Bu kavulca yarmasıyla yapıyorum. Bunu kavulca yarmasıyla yapıyorum.
Haşıl da.
Haşıl bunu. Heh. Merkezdeyiz. Bekleriz. Başımızın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, nasıl buldunuz lezzetleri?
Ben bu lezzetleri daha önce yine tatmıştım. Bizde mantısı diğer bir yemeklere alışkanlık yaptı. Böyle haftada bir gidiyor, gidip bu güzel lezzetleri tatıyoruz. Onun için Selim Kültür Evi'ne söylenecek bir şey yok. İnsanlar gelsin tadına baksın yemeklerin.
Teşekkür ederim.
Ee, kullanmıyoruz. Sıvı yağ da yok. Tereyağı ve e, pekmezden hazırlıyoruz bunu. Çıldır kütük ev efendim, Sarıkamış kütük ev. Sarıkamış kütük ev ve çıldır kütük ev efendim.
Selim'de de yapıyorsunuz.
Evet efendim. Selim'de
Selim'dekinde de
Dediğiniz zaman yaparız efendim.
Ses alıyor.
Sayın Valim şöyle un helvamızdan.
Yeterli, diğer taraflarda yedim.
Bu ne? Aynısı.
Bu bizim çıldırın balığı mı?
Efendim Çıldır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun. Evet, Müşer Sokağı. Kolay gelsin.
Sefa getirdiniz efendim.
Sağ olun. Böyle mi alalım?
Teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Vallahi güzel olmuş. Çıldır balığı. Ne cinsi?
Sarı balık.
Sarı balık. Sarı balık.
Bu ne çorbası? Kesme.
Kesme aşı.
Çok güzel. Salataları güzeldir. Sosumuz,
sosumuz çok özeldir.
Anladığım kadarıyla bunu farklı bir boyut kazandırıyor. Ya var ya başkanım çok güzel, içtin mi?
Sayın Valim, Sarıkamış, Sarıkamış dağlarında topluyoruz bunun baharatlarını. Bir iki tanesinin sırrını vermiyoruz. Ama tamamıyla Sarıkamış'tan topluyoruz bunları.
Bu nedir ya? Herkes birbirinden şey saklıyor ya.
Ama öyle ne yapayım, emek.
Çok lezzetli. Ellerinize sağlık.
Bu da çok güzel. Onu da biliyorum, biliyorum.
Tadına bakar mısın?
Bakıyorum.
Müftüm, tattın mı? Ee, ne çorbası dedin? Lütfen tat. Farklı. Az biraz versene müftüme. Çok az. Sosundan da ver. Dur dur öyle değil. Ya sosu zaten şey. Fena ya. Çok güzel.
Bunların bir sosu var salatada, onu söylemiyorlar bana içinde ne var diye.
Yok. Ya böyle bir lezzetli bir çorba az bulunur yani. Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Yeterli. Çok karıştırdık çünkü.
Nasıl Sayın Hocam?
Harika. Sosu müke- mükemmel.
Sizin kolesterolünüz artar. Yaşınız ben alayım şu yağı.
Evet, özellikle bu e, organize yapan e, Kültür Müdürümüz Hayrettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Tabii ki Kars'taki e, Sarıkamış Kültür Evi'nden e, bizleri de davet ettikleri için e, ayrıyeten bir teşekkür ediyorum. E, burada tabii ki yöremizden olan evelik çorbamızı bizden yapmaları istediler Hayrettin Beyler, Kültür Müdürümüz. Çok sağ olsunlar. Buradaki çorba dağıtımımızda çok memnuniyetlik duyduklarını söyleyince biz de memnun olduk. Böyle devam ediyoruz çorbamızı.
Nasıl yapılıyor everek çorbası?
Ve şimdi çorbamızı ilk zaten bunun e, evelik otunu evet. Evelik otunu e, akşamdan buğdayımızı koyup suya sabaha bekleriz. Sabahleyin o şiştiği gibi daha sonra e, evelik otumuzu bir kazanda kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra e, buğdayımızla evelik otunu birleştiriyoruz. Onların kaynaması arasında tabii ki biz de e, yoğurdumuzu falan yanında işte hani bir yumurtamızı katarak reyhanı işte denidir, tereyağımızla birlikte onları iç içe koyarak kaynatıyoruz. Daha sonra reyhanla tereyağını reyhanla tereyağını e, normalde yani soğanımızı kızarttıktan sonra evelek çorbamızın içine döküyoruz.
Sos katıyorsun, özel bir sos.
Sos yok.
Bu değil mi?
Evet, sadece bu sos olarak tereyağımızı koyuyoruz. Yani kendi köyümüzün Sarıkamış'ın yağı, tereyağı.
Çok da beğendiler.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, Vali Bey de çok beğendi. Çok sağ olsunlar. Size de çok teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet ettiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Onlar toparlayıp gönder, tamam mı? Bana da Murat.
Benim ismim Nermin Anlı. Selim Koşapınar Köyü'nden geliyorum. Doğu'nun taş evlerine katıldım buraya davet üzerine.
Ne yaptık bugün?
Kuzu tandır. Ee, kuzumuzu önce çizikler atıp birazcık yardım içlerini. İçine tuz, e, yağla terbiyesini yaptım. Fırına sürdüm. beş saat, beş saat sürdü pişirmesi.
Ver hem de ver hem sat şampiyon. Evet.
beş saat sürdü. beş saat sonra da şöyle lokum gibi lokum gibi oldu. Afiyet olsun yiyenlere.
Yanında pilav tabii.
Yanında bulgur pilavımız da var.
Evet, çok da beğendiler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Çağdaş Koçulu'yla beraberiz. Boğatepe, Kars'ta Gravyer ve Kaşar'ın ana vatanı diyeceğimiz yer.
Ben Çağdaş Koçulu. Ee, Bedir Bey, burada şimdi Mayıs tereyağımız var. Biliyorsunuz en değerli tereyağının en güzel olduğu e, dönem Mayıs-Haziran ayıdır. Bu Mayıs yağımız var. Onunla birlikte bal tadımı yaptırıyoruz misafirlerimize. Ve kavılca unundan yaptığımız ekmeğimiz var. Şöyle.
Bu kete mi ekmek?
Kavılca ekmek. Kavılca unundan yapılmış.
Ha, kavılca ekmeği.
Tabii kavılca ekmeği çok özel bir ekmek. Lezzetli. Ee, şurada bal, kavılca ekmeği ve tereyağıyla tadım yaptırıyoruz.
Bu da kavılca ekmeği.
Tabii o da kavılca ekmeği.
Burada da kavılca unu ve bulguru var.
Kavılca ve bulguru var.
Evet, bize bir kısa Boğatepe'de niçin bu kadar lezzetli oluyor? Boğatepe'nin önemi ne?
Ya şimdi Boğatepe'de rakım biliyorsunuz iki bin üç yüz metre ve merada yaklaşık altı yüz çeşit bitki var. Bu altı yüz çeşit bitkiden otlayan hayvanların sütleri de o kadar lezzetli oluyor. Yani hayvan ne otluyorsa sütü de o oluyor. O yüzden Boğatepe'nin yağı, sütü, peyniri lezzetli oluyor.
Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Merhabalar, Yağmur Çiftçi, Kültürel Miras ve Turizm uzmanıyım. Evet, Kars mutfağını yedi ilçemizden gelen misafirlerimizle beraber ve ilimizde diğer gelen misafirlerimizle beraber Kars'taki on bir tane yerel işletmemizin bulunmuş olduğu bir fuar diyebiliriz. Ee, çok güzel bir kazımız vardı, hangelimiz, haşılımız, patates hangelimiz vardı. Ben onu ilk defa tattım. Velibağımız vardı. Yöresel olarak e, umaç helvamız, un helvamız hepsi mevcut ve çok da güzeldi.
Bir de Kaz burger çıkmış.
Kaz burgeri yeni denedik, tattık ve çok da güzeldi.
Halit Özer, Kars Turizm Birliği Başkanlığı'nı yapmaktayım. Bilindiği üzere bugün tüm Türkiye'de kutlanan bir Türk Mutfağı Günü var. Bir hafta boyunca her yıl geleneksel olarak yapılacak ve bütün lezzetler bütün hemşerilere tattırılacak. Kars'ta da bu bir ilk oldu. İnşallah daha sonraki yıllarda ve süreçlerde bunu daha da genişleterek ve zenginleştirerek Kars mutfağını bütün dünyayla buluşturacağız.
Çetin Adıgüzel, Hanımeli Kars Mutfağı Restoran'ın sahibiyiz. Bizim yöresel lezzetler genelde daha çok ön planda oldu. Ee, revan köftemiz vardı, şirin pilavımız vardı meyvelerle çeşinlendirilen, gafıl konak tatlımız vardı, reyhan limonatamız vardı. Ee, bir de Kars'ta yaşayan Rusların da çok yaptığı ama kültür olarak bize de geçen proşku böreği e, sunumlarımız da vardı.
Güzel oldu değil mi?
Çok güzeldi. Zaten ilk girişte e, Sayın Valim e, bizim masadan başladı. Kendisine yabancı olan tatların özellikle tadına bakıp çok da hoşuna gitti. Böyle etkinliklerin olması tabii ki güzel. Türk mutfağının e, kapalı kalmış, unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş bazı özel güzel lezzetlerinin ortaya çıkması için biz de elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Tabii devletin de bunu desteklemesi ayrıca bir güzelliktir. Katılıma e, gelen bütün misafirler, bütün kültür elçileri, restoranlar ve ayrıca Kars halkına, e, bu işi organize eden herkese ve siz saygıdeğer basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ani Ocakbaşı yöresel lezzetlerin sahibi Mehmet ben. Bugün Kars mutfağı ile ilgili yemek haftası ile ilgili bir stand açtık burada. Çok güzel oldu her şey. Çok güzel yemekler yaptık bugün. Yöresel, haşıl, efendime söyleyeyim un helvası, ebelik çorbası, pişi, bunları yaptık ve çok da beğendiler tadına bakanlar. Bu etkinliğin daha da sürmesini istiyoruz. Çok güzel bir şekilde önümüzdeki sene de inşallah tekrar burada bu standı açacağız. Daha güzel şeyler yapacağız.
Kazburger.
Kaz burger yeni.
Evet.
Merhabalar, ben Hasan. Kale Kafe Restoran adına e, valiliğimizin düzenlemiş olduğu bu fuar e, olarak düzenlemiş olduğu bu şeye katıldık. Biz menümüzde kaz burger, kaz çorba ve kaşarlı börek yaptık. Kaz burgeri şöyle anlatmak isterim sizlere. Kaz burgeri e, kazın göğüs etinden, yani yöresel e, olarak söylersek kazın döş etinden e, kıyma haline getirip içerisinde e, çeşitli baharatlarla hamburger köftesi haline getirip e, servise sunduk. E, aynı şekilde e, kaz burgerin içerisine e, yöresel eski kaşar olarak bilinen e, Kars'ın meşhur kaşarını krema ile birlikte baharatlandırıp üzerine servis yaptık. Aynı şekilde e, Sayın Valimize ve değerli misafirlerimize sunduk. E, beğenmelerini bekliyoruz. Şöyle e, kaz burgerimiz var. Yine dediğim gibi e, kazın döş etinden alınmış kıyma olarak çekilip nasıl daha çok çeşitlendirebiliriz diye düşünüp ortaya çıkarmış olduğumuz bir menü. E, kaz burgeri burada pişirip aynı zamanda yöresel kaşarımızı krema ile e, eritip kaz burgerin üzerine servis yapıyoruz. Sosumuz bu şekilde değerleniyor. Aynı zamanda kaz çorbamız var. Yine aynı şekilde yöresel ürünlerle yapılmış olan e, kaz parçacıkları içerisinde bulunan yarma, evelik tarzında baharatları bulunan çorbamızdır.
Gerçekten e, güzel bir lezzet. Kars'ın en güzel lezzeti, yani kaz etinin hamburgerini yemek güzel bir. Bu arada Kale Kafe'ye teşekkür ederiz. Size teşekkür ederiz Bedir Bey.
Kaz burger ilk defa herhalde yapılıyor.
Ben ilk kez tattım ama çok güzel bir lezzet. Bunu işletme olarak Kars'a yaymalarını e, esnafa ben öneririm yani.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben Kale Kafe Restoran adına yarışmada bulunuyorum. Adım Hasan. Ee, bugün valiliğimizin düzenlemiş olduğu bu fuarda e, kendi menümüzü anlatayım sizlere. Biz e, nasıl bir değişiklik yapabiliriz, nasıl değişik bir çeşit çıkartabiliriz diye düşünüp Kaz Burger diye bir menü sunduk değerli misafirlerimize. Kaz Burger'den bahsetmek isterim size. Ee, kaz etinin göğüs kısmından elde etmiş olduğumuz kıymayı e, makineden çekip belli baharatlarla e, Karamelize edip e, ızgara ocağımızda pişirip üzerine yöresel eski kaşar olarak kullanmış olduğumuz e, krema ve eski kaşarı eritip üzerine sos olarak yaptık. Aynı zamanda mantar sosu ve soğan sosu da içerisinde kullanmış oluyoruz. E, değerli valimiz ve değerli misafirlerimize bunu tattırmak üzere e, sunuma hazırladık. İnşallah en iyi şekilde e, beğenirler. Bizler de en iyi şekilde buradan ayrılırız.
yirmi bir yirmi yedi Mayıs e, Türk Mutfak Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz etki, etkinliklere verdiğiniz katkılardan dolayı hepinize gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, başta Kars Valiliği, Kars Belediye Başkanlığı, e, yerel işme, işletmelerimiz, e, Turizm e, Derneği Başkanımız, e, ortaklaşa hep beraber böyle bir e, haftayı e, birçok etkinlikle e, kutladık. İki gün önce bir e, konferansımız vardı. E, daha sonra e, işte yemek sergimiz oldu. E, kitap sergimiz oldu Halk Kütüphanesi'nde. Bugün de bu yemek sergisiyle de bu etkinliğimiz, e, etkinliklerimiz bitti. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Ayağınıza sağlık. Allah sizi var etsin. Başta da başkanımıza verelim. Biz teşekkür ediyoruz. Katkılarınız için. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sarıkamış Kültür Evi.
En uzak yerlerden gelen gençler. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Kültür Evi.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hepinize ayrı ayrı. Ablacığım çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Kars Peynir Müzesi.
Buyurunuz.
Labris Restoran.
Sağ olun. Labris, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
K.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Ablacığım, komşum aynı zamanda <laughs> komşum sağ olsun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Kazevi birkaç defadır gidiyoruz geliyoruz. Biz burada birçok yükümüzü çektiler sağ olsunlar. Bizi ağırladılar. Ee, huzurunuzda bir daha teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Ee, çok yardımları oldu bize. Sağ olun. Allah babana da şifa versin. Bir an önce sağlıklı bir şekilde bize kavuşsun. Ya gelen insanlar var. Bu gelen insanların e, gözleri doyuyor ama midelerinin ve göz, e, ruhlarının da doyması lazım. Bunun için e, biz hatta bir iki e, Kars menüsüne bir iki değişiklik de önerdik. Bunlardan bir tanesi işte e, Kaz burgerdi.
E, mu- muhtemelen mutfaklarımızda pişiyordu ancak e, işte e, kaşarlı böreği e, katmak istedik. Aslında bunun dışında da Kars'a ait olan, yörede bilinen ama turizme kazandırmamış birçok yöresel yemeğimizin de olduğunu biliyorum. Şimdi yavaş yavaş bunları da inşallah e, ortaya çıkaracağız. Hep beraber turizme kazandıracağız. E, hakeza e, biz kaşarlı kebabımızı da e, burada işletmemiz yapıyor, satıyor ancak o da bir anlamda bugün biraz resmileşti. Bunun gibi bizim e, gerçekten var olan saklı hazinelerimizden turizme kazandırılmamış daha birçok ürünümüzün olduğuna inanıyorum ve biliyorum. Bunları da inşallah hep beraber turizme kazandıracağız.
Keşke ben de çəkiləydim. Unuttum ya.
Kitabı diye bir yemek kitabımız e, hanımefendilerin himayelerinde bastırıldı.
Evet.
Oradan yola çıkarak yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında Türk Mutfağı Haftası ilan edildi.
Evet.
Bu çerçevede bütün Türkiye'de ve yurt dışı temsilcilerimizde bu hafta kutlanıyor.
Evet.
Biz de ilimizde birçok etkinlikle bu haftayı kutlamaya çalıştık. Bugün e, haftanın son günü olarak da Kars Mutfağı'nın yemek sergisi ve bir iki tane Kars Mutfağı'ndan örnekleri ikram e, ve e, bu arada da Kars Mutfağı'na yeni kazandırılan bir iki yemeğin tekrar tadımını burada hep beraber gerçekleştireceğiz.
Evet. Evet. Tabii bu zaman içerisinde artarak devam edecek. Elbette ki mutfağımız hele hele e, Serhat Diyarı diye ifade ettiğimiz Kars mutfağımız bir iki yemekle geçiştirilecek bir mutfak değil. Çok zengin. Zamanla hepsini arz endam edeceğiz inşallah.
İnşallah. Tabii biz yaptığımız tespitlerde iki yüze yakın ben yemek tespit etmiştim. Hepsini burada e, evet sergileyemedik.
Evet. O konuda derya denizsiniz, evet.
Kars mutfağının bir kısmını. E, şeref verdiniz, saygılar sunuyorum.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık.